Herkese merhaba queenrose ailesi. Bugünkü konumuz BTS'in Evren Hikayesi oyununun sonunda yayınlanması. Videoya geçmeden önce lütfen abone olmayı ve daha fazla video için zil tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi konuya geçelim. Hayranlar kendi komik BTS hikayelerini yaratıyorlar. BTS Universe Story nihayet burada. 24 Eylül'de Netmarble ikinci BTS mobil oyununu yayınladı. İlk oyun olan BTS World'ün aksine, BTS Universe Story, BTS Universe üzerine kurulu ve BTS'in kurgusal hayatları, müzik videolarında yaşıyor. Bu sanal alan oyunu, hayranların BTS Universe'in derinliklerine inmesine veya kendi eğlenceli içeriklerini oluşturmasına olanak tanıyan oyun seçenekleriyle dolu. Artırılmış gerçeklik özellikleri, oyuncuların BTS'in canlandırılmış hallerini, yüzlerini değiştirmelerine olanak tanıyor. Ve üyeleri gerçek yaşam yerlerine taşıyabiliyorsunuz. Oyuncular ayrıca BTS'in hikayelerini ve diyaloglarını yazarak kendi bölümlerini oluşturabilirler. Diğer bir deyişle, Netmarble, Army'ye özgürce dizgin veriyor ve hayranlar bundan tam olarak yararlanıyor. Oyunu indirmeyi ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.